Babatorik.
Bundesliga on yedinci haftada Hoffenheim kendi sahasında Herta Berlin'le mücadele edecek. Hoffenheim e, kötü gidişata geçen hafta bir Nürnberg galibiyetiyle dur dedi diyebiliriz. E, deplasmanda Nürnberg'i yenmek onlara bayağı bir moral verdi. Çünkü e, çok iyi oynamıyorlardı. Çok iyi sonuçlar almıyorlardı son haftalarda. Geçen hafta galibiyetle biraz kendine geldi diyebiliriz Hoffenheim için. Hoffenheim'i genel olarak da baktığımızda ligde e, orta sahada mücadele edecek bir takıma benziyorlar. Genel, genel olarak da e, gol yollarında biraz sıkıntı çeken ama az gol yiyen ekiplerden biri ligde. E, futbol anlamında çok bir şeyleri yok yani. Çok iyi oynamasalar da puan almasını bilen bir ekip Hoffenheim. E, hakip, rakip Herta Berlin ise e, ligde futbol anlamında bize en zevk veren takımlardan biri. Her maçları çok gol pozisyonlu bitiyor. Son haftalarda ile özellikle e, Bayer Leverkusen maçında olduğu gibi çok pozisyonlu, çok gollü maçlar bitiyor. Geçen hafta da kendi sahasında bir yenilgi aldılar. iki bir biten bir Schalke mağlubiyeti oldu. İşte Hertha Berlin'de sorunu e, bence bu güzel oyunu skora yansıtamıyorlar bir türlü. Çok gol kaçır, kaçıran bir ekip Herta Berlin. Ligde de zaten bakıldığında, bakıldığında e, orta sıralarda en çok gol atan, en çok gol yiyen ekiplerden biri Herta Berlin. E, ben bu maçta Hertha Berlin'in yine güzel futbolunu Hoffenheim deplasmanında da sergileyebileceğini düşünüyorum ama Hoffenheim'in de e, savunması gerçekten güven veren savunmalardan biri. O yüzden ben bu maçta oynayacak insanlara, bu maça bahis yapacak insanlara e, maç sonucu sıfır beraberlik tercihini öneriyorum.
Babatorik.